Evet, yepyeni videodan hepinize merhaba. Bugün dün oynadığımız önce Human oyununu oynayacağız. Nerede burada? Ama ne yapayım, bayağı değişik ya. Anasını siktiklerim çıkmasa daha iyi olacak. Başla hemen oyuna, ananı sikerim ha. Orospu çocuğu. Ha çıksana amcık. Ha dalga mı geçiyorsun ya? Sikerim. Aman koyacağım. Evet. Yarram hadi bak 31. Arkadaşlar 31'ler çekildi mi? Pardon ya. Bugün dışarıya çıkacağım. Bisiklet süreceğim. Yine video açacağım. Koltuğum biraz gıcır diyor olabilir siktimin. Kasamı da göstereyim mi size? Kasamı göstereyim mi kasamı? Göstermeyeceğim. Oğlum terbiyesizlere bak ya. Çok güzel, çok şey yapmışlar aga ya. Oğlum çok terbiyesizler. Çok terbiyesizler. Memelerini yerim. Ahlaksızlar ya. Bakın. İzleyelim şimdi bu neymiş. Bakın. 5. level'ım. Ya. Aman abim görüyorsunuz mu? Ama buralara gelemedik bir türlü aman abi. 2030'u Türkiye. Recep devam ederse neyse. Hadi başlayalım mı? Başlamadan önce ben bir tuvalete mi gitsem aman aklıma habire tuvaletim geliyor, sikeceğim ananın amını ya. Hatta şu bulunduğumuz yerden, ha orada zaten karakter yok oluyor amına koyayım, bir sikim olmuyor ki. Neyse arkadaşlar ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Evet, geldim be amına koyduklarım. Neyse, başlayalım oyuna. Enter game. Üf, karıya bak ya. Gerçek olsaydı keşke. Bu kadına "Of be, karıya bak" derseniz evinize spamlanacak. Of be, karıya bak, karıya bak, karıya bak, karıya bak. Oh, hele hele hele. O amcıklara bak, gelmişler amına. Aa, kulaklığı takmamışım amına koyayım. Ben de niye ses gelmiyor diyorum. Amcıklar hemen gelmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biz hemen bir amcıkları öldürelim de F ile şunları alalım. Amına koyduğumun çocuğu seni. Kolunu koparttık piçi. Bir tane daha mı var lan? Yok. Amına koyayım, yerde sürünüyor bir tane piç. Ayaksız yok şu an. Bu nasıl ölmektir amına koyayım, kafası havada kaldı. Neyse, bunu alalım. Sesim pek gelmiyor olabilir. Oğlum, bunlar ne ya böyle ya ananın. Neyse, alalım. Lazım lazım olur. Ananı sikeyim, bu ne? Sikim Sonic evler var amına koyayım ya. Oha oğlum, ne yapıyorlar lan? Aa, geldi. Vur. Antan Castres. Ananı sikeyim, bunlar zor ha. Dün bir saatlik herhalde buna yok. Dün gene böyle çekmiştik de birkaç dakika başka bir oyun oynamıştık. Neydi lan? Speedman Zero muydu? Evet. Sikim Zero Zero. Al, buradan yukarıya çıkamıyorum. Çıkabilir miyim düşmeden?
Bas bas. Lan yarram çıksana. Hoppa. Öldüm yarramın başları. Gel ananı sikeyim seni şimdi. Senden beraber düşmeyek de. O ne güzel düştü. Tekte gitti lan. <laughs> Amcık seni. Ananı sikeyim, ne oldu lan? Ya amına koyayım, niye açamıyorum ben şunları? Ölsene piç. Ölsene piç. Arkadaşlar bu nedir amına koyayım böyle? Onun yerine biz öleceğiz amına. Ananı sikeyim, öleceğiz kaç. Orospu çocuğuna bak nasıl koşuyor. Ananı sikeyim. Gel buraya da. Amına oğlu. Geliyorlar. Ananı sikeyim. Ara sıra konuşmadığım yerler de oluyor arkadaşlar. Pardon. Bas. Oo 136. Nereden vurdun öyle? Candan her şeyi bassak da öyle gidelim amına koyayım.
Ya ben şu eve gitmek istiyorum. Bir bakayım ona neyim? Ananı sikerim ya. Hii, ananı sikeyim. Okumuz bitmiş. Aa! Ananı sikeyim. Benim bir an önce evime gitmem gerekiyor arkadaşlar. Şöyle evi gösteriyor burada ama bir bakalım. Eve gitmem lazım. Her şeyim bitti çünkü. Sopam bile kırmızı olmuş amına koyayım. Ben senin amına koyayım vites. Sen hep geldin hep sapa vizyon anadan miras. Gencolara gidiyor. Oğuz Alper götten yedi. Ananı sikeyim. Şunlardan da toplamak lazım ama olmuyor. Banyan amyan. Oo. Hı, bak böyle gidek eve. Ama normal taş yok mu arkadaş ya? O ne lan? Ananı sikim ölmedi lan. Bana değil yarram bu.
Arkamda mı lan o hala? <coughs> Amına koydum çocuk seni. Ne geliyorsun ha? Tek de git ananı sikeyim, vuramıyorum. Aa. Aa. Ananı. Lan. Lan vuramıyorum. Aga vuramıyorum. Ananı sikeyim koş o zaman. Fena götürdü.